Bilinecek değil. Kaysı bir adam, o, Ebu Bekir Sıddık razıallahu haydi Kaysı bir adam mevlid şerif belirleyecek deyip, hareket etse, gelin mevlid belirleyin, mevlid okalın, yani o ikram var, hödür kerem var, şu ay mevlid ayı deyip, mevlidi an düşündürüp, mevlid hakta hareket etse deyip, şol adamı Allah e, kıyam, kıyamatta cennette benim komşum olur deyip. Görün Cennette men bilen komşu olur deyip, onların anırda derece var mı? <laughs> Hazreti Omar raziyallahu anh neyeme diye. Kaysı bir adam şey deyip, mevlid için hareket etse deyipti. Mevlid belirleyecek, mevlid belirlerin deyip, pul harcayacak. Onda ol adam deyipti, İslam'ı canlı tutanıyalı deyip İslam'ı canlı tutmak var, İslam'ı öldürmek var Allah orası. İslam'ı canlandırandır şu adam deyip Hz. Osman raziyallahu anh şeyle diptir. Eğer kaysı bir adam mevlidi hormat edip, mevlidi belli, mevlid yankı, için hareket eden adamı deyiptir. Mevlidi yüreğinden soyup, mevlidi okadıp ya da mevlidi okat özü. Onda ol adam deyiptir. İslam'da en ulu savaş var. Bedir savaşı. Beş bin melek iniye. Allah melekleri indiriyor, ya. Peygamberimize kömege. Perişteleri. Şon Bedir savaşında ve Hüneyde iki savaşta katnaşıp şol şehit olan şehitlerin sokağına alır deyiptir. Şol söveşe katnaşan yal deyiptir Peygamberimizin. Görün. Şu vakit yazı şon yal söveşe bolsa bile giyip bilme yani yürek yok. Cık, doğru mu? O, o kadar imanım yok. Ama, mür mevliydi bilmek, bilmeklik şu, şu şo derece sokak veriyor. Allah'a da Edilsin şu içinde olup atmış anlayın. Hazreti Ali kerramallahu ve cenneme deyip de dört kulefe-i raşidinin dördüncüsü dünyadan iman bilen gider şol adam deyip de dünyadan geçen vakti deyip de şol adam iman bilen gider en esası meselemiz ne mi? Ne? mi bizim? dünyadan geçen de iman bilen geçmek eğer sen dünyada yüz yıl yaşasan bile beş yüz yıl yaşasan bile Diyor 500 yıllık ibadet de etsem, ya da da etsem, suat da etsem, ama sonunda sen imanlı geçecek mi geçmeyecek mi son meselede? Esası mesele iman mı geçmek?